Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Serhat Tuncer. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu video kanalımızın ilk ve tanıtım videosu olacak. Bu videonun içerisinde sizlere kanalımızda uygulayacağımız konseptlerden bahsedeceğim. Buna girmeden önce buradan Volkan'a ve Yasin'e selam göndermek istiyorum. Ben bu videoyu şu anda onlardan habersiz çekmekteyim. Şu anda ayrıyız. Ben İstanbul'da bir yurtta kalıyorum. 20 gündür yaklaşık buradayım. Ancak merak etmeyin, bir koronavirüs vakası falan değil, karantinada değilim. Sadece güvenlik amaçlı buradayım ve çok yakın zamanda da arkadaşlarımın yanına dönerek içeriklerimizi oluşturmaya başlayacağız. Öncelikle biz bu platforma neden girdik? Ondan da bahsedeyim. Biz bu platforma hobi olarak veya para kazanmak amaçlı girmedik veya girdik gibisinden klişeleşmiş yalanları söylemeyeceğim. Bizim bir şeyler anlatmamız gerekiyordu. Bir şeyleri merak ediyorduk ve biz hayatımız boyunca sürekli eğlenceli zamanlar geçirdiğimizi fark ettik. Birlikte olduğumuz süreçlerde sürekli eğleniyorduk ve biz bunu kayıt altına alarak neden insanlara aktarmayalım, neden izlenmeyelim veya neden ölümsüzlüğü sağlamayalım? Yani biliyorsunuz ki insanlar ölümsüz olmak ister. Biz de video çekerek kendimizi, hayatımızı, doğallığımızı ve samimiyetimizi kayıt altına alarak ölümsüz olmayı da hedefliyoruz. <laughs> Biraz felsefik ama uçuk bir nokta oldu. Şu anda kameram titriyor. Bunun farkındayım. Teknik ekipman yetersizliğinden dolayı bu videoyu telefonumun ön kamerasıyla çekmekteyim. Elim biraz yaklaşık 1,5 dakika oldu. Elim biraz titremeye başladı. Şimdi kanalımızın konseptine geleceğim. Ve ben bu konuşmayı spontane olarak gerçekleştiriyorum. Kanalımızın konseptinde eğlence içerikleri ağırlıklı olacak. Ama ancak eğitim ve bilgilendirici videolar da çekeceğiz. Kendi dediğim gibi kendi doğal halimizi yansıtarak bu platforma takipçi ve abonelerimize kendi yaşantımızdan kesitler sunacağız. Biliyorsunuz ki liberal sistem daha doğrusunda hümanizm insanlara bireysel özgürlük kavramını tanımladı. Bu bireysel özgürlük de insanların kendi kafalarında özgür oldukları düşüncesini yarattı ve insanlar bireyselliği daha çok ön plana çıkarttı. Eskiden bilirsiniz ki geleneklerimiz ve göreneklerimiz doğrultusunda biz bir toplum olarak saygıyı, sevgiyi ve selamlaşmayı, daha doğrusu topluluk halinde vakit geçirmeyi daha çok severiz ve daha çok uygularız. Ancak hümanizm bu yargıyı kırarak, bu gelenekçiliği kırarak insanları yalnızlığa sürükledi ve insanlar da kendilerini bu tarz platformlarda karşılarındaki YouTube yayıncılığı yapan kişiyi ailelerinden biri olarak gördüler ve tanımladılar. Bunun doğrultusunda arkadaşlarıyla veya aileleri daha az vakit geçirmeye çalıştılar.
Neyse yani bu konu biraz daha uzuyor. Ben biraz saçmaladım galiba. Ya sahi biz şu anda giriş videosu çekiyorduk. Sürekli de ığlayıp eğiliyorum. Rahmetli duayen sunucu Mehmet Ali Birand gibi. Umarım bu sizi rahatsız etmiyordur. Sonuçta bu ilk giriş videosu. Daha güzel olmasını isterdim ancak şu andaki imkanlarla elimden bu kadar gelebiliyor. Konseptlerimizde tekrar dönecek olursak eğlence içerikleri ağırlıklı olacak. Daha sonrasında ise eğitici ve bilgilendirici videolar da ekleyeceğiz. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Evde kalmaya çalışın. Daha doğrusu evde kalın diyoruz ama ben de diyorum şu anda ama çoğunlukla devlet söylüyor bunu, hükümet. İnsanlar şu anda işsiz kalıyorlar. İşten çoğu kişi çıkarıldı. Geçinecek durumu olmayan insanlar var. Bunlar için nasıl evde kalmaları söyleniyor bilmiyorum. Ama herkese Allah yardım etsin. Bu virüsü inşallah kısa bir sürede atlatırız. Biz de bu YouTube platformunda güzel videolar çekebiliriz. Bunun için dört gözle bekliyoruz. Şu anda kanalımız ufak bir kanal. Ancak azimle ve istikrarla çalışarak biz bu kanalı büyüteceğiz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere.